Evet sevgili seyirciler, şu anda Antalya'nın çok önemli bir alışveriş merkezinin önündeyiz. Ama bu alışveriş merkezinin burada görmüş olduğunuz gibi bir kaldırım var idi. Şimdi bu kaldırım kapatılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ben burada e, hissediyorum. Burada bir demiri var. Yani burayı kapatıp ne yapacaklar? Vatandaşlar e, buraya e, kafeterya yapıyorlar gördüğünüz gibi ve insanlar burada oturacak. Ve normalde vatandaşın da geçebileceği şurada bakın toplamda bir metrelik bir alanda yer kalıyor. Yani vatandaş buradan bu şekilde geçmeye çalışacak, yürümeye çalışacak. Yani kaldırımlar görmüş olduğunuz gibi firma tarafından ve bu alışveriş merkezi tarafından kapatılıp masaları ve sandalyeler atılarak ticarethaneye çevriliyor. Yani bize burada geçecek alan olarak şu kadar bir alan bırakılıyor. Çünkü diğer yerde de malum araçlar park ediyor. Ee, onların da arabalarını park ettiği için e, vatandaş tabii ki şuraya bile geçemeyecek ki keza buraya yürümeye kalkarsa bile Allah korusun arabada çarpıp kazada e, geçirebilirler. O yüzden şu anda bizim sorumuz şu. E, belediye yani yetkililer bu yapılan binayı, bu inşaatı görmüyorlar mı? Ve görüyorlarsa da vatandaşın yürümesi için bırakılan şu kaldırımı hak mı görüyorlar? Yani e, oy alma, oy isteme zamanında istedikleri gibi belediyeler hizmet getireceğiz, size yollar yapacağız, kaldırımlar yapacağız diyorlar. Ama bakın olan kaldırımı da şimdiden yok ediyorlar.